Arkadaşlar selam. Karşı ormana baskına gidiyoruz hep beraber. Vallahi gençler bastık ama keşke ormancı da bizimle gelseydi.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Vallahi seni yakaladık, kusura bakma alacağız. <laughs> Vallahi öldün sen. <laughs> Ya Franco sen nereden çıktın güzel. Ama onu kestik. Franco beni alamazsın ki. Alamazsın ki beni. Geldik arkadaşını kestik lan, bir şey yapamadın. Yapma. Sen yapma. Bak bana fiskemi harcattın ya Louis. Louis Yoi. Al sana o zaman. Ulan bunu da alırsan helal olsun sana Lili. Arkadaşlar güzel bir baskın. Bak bak Franco hala deniyor. Hala deniyor arkadaşımız. <laughs> Orada az önce bizim ormancı da gelseydi. Ya güzel kardeşim. Değerli ormancım. Bu oyun bu kadar ciddiye almaya gerek yok. Gelseydin bizimle herkesi kesmiştik. Şu an 1 kile değil 3 kile çıkacaktık belki de.
Takım arkadaşın
Sen nasıl gelmezsin bizimle baskına? Ah bak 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 kuzucuk.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Lan asist alamadım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 milisaniye ile kaçırdım. Aslında düşünce çok iyiydi. Yaptım ama 1 milisaniye ile kaçırdım. Yani bizim takım arkadaşımız da. Ah be, bir şey demeyeceğim. Neyse gençler. Orman baskını yapıp 1 kill aldığımız için moralimi bozmayacağım. İyi gidiyoruz.
Takım arkadaşın katledildi.
İyi gidiyoruz, iyi devam edelim. Franco çekecek mi?
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Bak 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 ya var ya, nasıl sen benim tuzağıma düşüyorsun öyle. <laughs> Al o zaman sana. Demek bana artistik yaparsın ha. Şimdi arkadaşlar gelecek bana vurmayı izleyin. Kızdırdım ya onu. Ben dedim. Bizim orta koridor nerede ya? Gel kardeşim şuraya sen. Minyonlarınla ben uğraşıyorum burada. Hı, Julian. Toplan. Şimdi toplan atar tabii. Ama şimdi girme yani.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz.
Bak kalabalık burası.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Abi. Lan içimden geçti adam, görmedim ya. Abi bu Amon ne kadar görünmez oluyor öyle ya. Resmen herif içimden geçti, görmedim. Gel. Gelecek mi? Gel. Gel. Gel o zaman gel. Gel. Vurun lan neyiniz varsa atın şunlara. Atın artık şunlara. Güzel. Güzel güzel. İkisini de kestik. Bu Franco 2'dir kurtuluyor arkadaşlar bizden. Ulan Franco çekemiyorsun deneme işte ya. Arkadaşlar çekemiyor o ya adam. Oğlum 3 kere hook attın daha bir kere tutturduğunu görmedik. Neyse neyse, umarım bu şekilde devam edersin. Kaptırmayın güzel.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Ulan Amon. Abi Amon'u düşürdük. Amon'la artık bir şey olmaz bu maçta. Tabii artık bizim ormancıya da bağlı biraz. Yapma. Of az daha çekiyordu ha.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Adama sövdük sövdük. Çıksak iyi olur. Canımız az sanki.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Evet çok kalabalıklar ve canları fazla. Bak yapma. Yapma. Uğraşma kardeşim, boş ver.
Hı, Balmond.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Lan Balmond. Ulan Balmond. Al o zaman.
Bir kule yıktı.
Kardeşim nereye atıyorsun? Bu tarafa atacaksın ya. Ulan Lili.
Takım arkadaşın katledildi.
Umarım beni kesmezler. Güzel kurtulduk.
Geri çekil.
Bak işte ama onu arkadaşlar geri düşürdük ya, hasarı yetmedi. O bizi geri düşürmüş olsaydı şu an ben bu ultiyle ölmüştüm. Benim artık neyse şunları alayım abi, onları almadan. Bak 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 bizim kuleye kadar gelmişler bak. Bizim kuleye kadar gelmişler kuleye. Of of ne kadar güzel bir fight.
Arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Tertemiz yaptık arkadaşlar, tertemiz. Duvara takıldı bizimki. Hemen şuları itip base'e gideceğim ben. Ölmek istemiyorum. Arkadaşlar 5 asiste başladık. Şu an 8 kill'imiz var. 5'inde katkım var. Neyse bak. Yapma. Ya arkadaşlar ya. Ulan sen var ya. Lan Hanabi. Arkadaşlar benim hatam. Orada kimse yok diye çalıya girip base atmadım.
Yüz.
İşte çalıya girip base atmazsan böyle olur.
Toplan.
Neyse moralimi bozmayacağım arkadaşlar. Çünkü iyi gidiyoruz.
Toplan.
Ölmesek daha iyi olabilirdi. Yapacak bir şey yok ama bak. Bak bizim Julian'a bak bak. Ölecek bu, ölecek abi.
Düşman katledildi.
Ulan Julian dua et ben geldim, dua et. Yoksa kaportaya çizdirmiştin.
Düşman katledildi.
Ama nasıl atladım arkadaşlar, güzel değil mi?
2'de
Vallahi şu an tertemiz yaptık etrafı. 8 asistimiz oldu. Gel gel hemen kaplumbağaya gel. Kaplumbağayı da alacağız. Şu an bayağı bir öndeyiz. Yani bu maçı vermememiz gerekiyor normal şartlarda.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Abi hep alt orta alt orta daha üste gitmedik.
Düşman katledildi.
Neyse adam laf etmedi.
Takım arkadaşın katledildi.
Çık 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 çık. Güzel. Vallahi son anda bastın ultiye. Yoksa kuleye ölüyordun.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Gidelim mi? Gel. Gel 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 bak burada burada burada. Yok abi zorlamayalım. Hiç, hiç gerek yok daha. Oyun başı kule altına girmeye gerek yok.
Saldır!
Gel Balmond'a gidelim ya. Hiç gitmedik üste.
Anlaşıldı. Toplan!
Aa Freya geldi. Biz bu Freya'yla Balmond'u keseriz.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilir.
Bak hemen hemen topuk. Hemen topuk. Ulan Balmond. Abi Freya çok arkada kaldın. Freya ben dalıyorum, sen neden gelmiyorsun ya? Arkadaşlar bir organizasyon eksikliğimiz var. Sağlayamadık daha henüz bu aramızdaki şeyi.
Savaş yalnızca acı getirir.
Acaba görmedi mi beni küçük haritadan saldırdığımı? Lan ultimi bile feda ederdim Balmond'u kesmek adına. Bak sen çok ileridesin. Nasıl yamyam gibi geliyoruz ama.
Katil!
Bak Julian bize şey yapmadı. Asist almamıza bile izin vermedi.
İyi oyundu.
Ulan Julian.
Evet gençler.
Kuleniz yıkıldı.
Takımca alt koridora doğru gidiyoruz. Bakalım şimdi <laughs> neler olacak. Bak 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 bak. Of nasıl ama harika. Arkadaşlar nasıl combo ama ya.
Düşman katledildi.
Ya harikayım ben ya.
Susamış.
Güzel hareketti vallahi. Bu arkadaşlar Tigreal'in 3 tane kombosu var atabileceğiniz. İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Ben genelde ışından ulti kullanıyorum ama bazen bu da güzel oluyor. Yetişemedik. Bugün çok kill kaçırdık çok. Heh, boşa giden bir ulti Balmont. Abi maç güzel gidiyor ha. 19-6 öndeyiz yani bu maç artık vermememiz gerekiyor. Değerli takımım. Franco çekecek mi? Dener bu. Ulan ya Franco abi çok kötü ya bakın.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Kaçmayı iyi kaçıyor. Kaçmayı öğrenmiş ama hook atamıyor daha adam. Ben daha çektiğini görmedim. Şimdi böyle konuşuyoruz. Umarım oyunun en kritik yerinde gelip beni çekmez.
Buraya kadar.
Zaten yakalayacaktı Franco da neyse.
Buraya kadar.
Yine çekememiş sayıyorum ben bunu.
Teşekkürler.
Oğlum beni al, beni gel. Orada öldün. Lily çok ilerledin. Kendi başına işler yaptın. Ultine güvendin. Basamadın herhalde. Hanabi sal beni.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Bak bak tuzağa bak. Tuzağa bak. Soldan gelmiş o da. Bu kuleyi açar abi bu. Engel olamam.
Kuleniz yıkıldı.
Tekim. Ne yapabilirim ki ben? Benim yanıma birinin gelmesi gerekiyor. Aha geldi büyücümüz. Ama bu büyücü biraz farklı oynuyor ya. Öndeyiz. Riskli hareketlere gerek yok. Evet. Bizimkileri tokatlıyorlar. Tokatladılar. Ama ben de sizi tokatlarım oğlum. Lan oğlum. Yapın artık bir şeyler. Güzel.
Takımın
Gel yapacağını yaptın lan. Aferin sana.
katledildi.
Ölemem.
Çok kişi öldük ama aferin güzel.
Düşman 2'de 2 attı.
Yani bence 12 asiste artık 1-2 kill yakışır değil mi gençler? Bizim de kill almamız gerekiyor. Hemen ölümsüzlük çıkacağım.
Her şey imparatorluk için.
Ölümsüzlük ben tekrarla çıkıyorum abi. Siz de çıkın. Ben son item olarak bırakmıyorum. Yani ilk iki itemi, bir tane büyü bir tane de fiziksel savunma itemi çıktığım zaman kesinlikle ölümsüzlüğü yapıyorum. Çünkü çok ihtiyaç oluyor. Özellikle Tigreal'seniz. Of! İzin vermediğiniz konuşayım. Çok kalabalıklar arkadaşlar. Ultimi harcamak istemedim. Çünkü boşa gideceğini biliyordum. Şimdi ışınlanmam var. Ultim var. Şimdi size güzel bir tane combo izleteceğim.
Evet. Freya adam tokatlıyor. Yetişebilir miyiz?
İnancımız her karanlığı aydınlatır.
Ana bir kaçamazsın. Vallahi bizimkilere doğru gidiyorsun. Güzel yakalandın.
Kuleniz saldırı altında.
Artık kes şunu.
Kuleniz yıkıldı.
Az daha alacak ha bizimkini. Az daha bizim büyücüyü alacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen, evet ilk kill geldi arkadaşlar. Ben ne dedim? Artık bu yapma. Bu oyuna bir kill güzel. <laughs> Bu oyuna bir kill yakışır dedim ve gittim killimi aldım. Ve kendim aldım arkadaşlar.
Takımın bir kule yıktı.
Canı azdı ama kendi emeğiyle. <laughs> Ultimi harcadım ya kill almak adına. Çünkü baktım böyle 0 kill yakıştıramadım kendime.
Düşman lordu katletti.
Tigreal'de olsak arkadaşlar 2-3 kill almamız lazım. Ben Belerick oynadığım zaman 8-9 bazen 10 kill alıyorum. Salmam abi Belerick oynadığım zaman. Belerick dedim sanki sonraki video Belerick gelecek gibi hissediyorum.
Geri çekil.
Abi bana laf ediyorlar ya. Ben cevap vermeyeceğim bunlara. Gerçekten 15 yaşında ergenlerle oyun oynuyorum arkadaşlar şu an. Bana laf ediyorlar.
Düşman ezip geçiyor.
Ulan böyle Tigreal acaba 40 yılda bir gelir mi senin aklına? Heh bak.
Katledildi.
Bak.
Gerçek bir şövalye asla öldürmez.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Maçın başından beri Franco çekemedi diye laf ediyorum. Gerçi o da çekmek çok basitti ama gitti beni çekti.
Katledildi. Arkadaşı kuleniz saldırı altında.
Orada aslında kaçardım, canımın yarıya yakındı. Moralimi bozdular, bana laf ediyor ya.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Gördünüz değil mi? Büyücü bana laf ediyor ya. Ormancı bana laf ediyor. Lan oğlum siz.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ah ah.
Kuleniz yıkıldı.
Ulan o kadar aramızda fark vardı. Bak şu an eşitlenmişiz. Ben mi ölmüşüm? Bakın. Şu an ben mi ölmüşüm? 2 idim 3 öldüm. Ben bir kere ölmüşüm. Siz kaç defa öldünüz? Arkadaşlar bu maç sıkıntıya girdi. Az önce ben skora baktığımda 19-6 idi ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ne ara? Ne var ne oğlum ne? Benle oyna. Tamam hepinizle oynayacağım. Ayrı ayrı. Merak etmeyin.
Üst kuleniz saldırı altında.
Savaş yalnızca acı
Bak yine bana <laughs> arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Artık cevap vermeyeceğim ben bu çakallara. Ulan ben daha ne yapayım? Sizin için her komboyu yapıyorum. Her komboyu elimden geleni yapıyorum. Ama ben arkadayım. Sen 3 kişinin arasında dalıp ölüyorsan bu benim sorunum değil ki. Bu benim sorunum değil ki.
buzlar için karanlığa yer yok.
Değil ki. Bak sinirlendirdiler beni, yine gittim. Tek başıma daldım. Ve yine öleceğim. Kurtar lan beni Julian. Ölmeyeyim lan Julian. Ölmeyeyim lan. Güzel lan.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Arkadaşlar ölümsüzlük işte.
2'de 2.
Ölümsüzlük candır. Kasmayan kendi bilir.
Saldır!
Ulan ne çıksam diye düşünüyorum. Yansıma zırhı çıkacağım da sonraki item. Son item önemli arkadaşlar. Athena'mız var. Kendimizi büyücülere karşı koruruz ama bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Yapma be Freya. Sen olmadan olmaz be kanka. Sen XP'sin. Savaşçımızsın. Ulan Balmont.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Al o zaman sana. Keşke kill bende kalsaydı ya. Hiç Julian aldı diye çok üzüldüm şu an.
Lord'a saldır.
Sakın orada girme gibi bir hata yapmayın ha. Bunlar yaparlar. Bak bu Julian yapar ha. Yapma, ölecek. Ölecek vallahi ölecek. Arkadaşlar az daha yine gidiyorduk Franco tarafından. Franco çok güzel yerde ulti attın bana.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Aferin sana. Aferin aferin.
Katledildi.
Kaçmam lazım. Lan kesin şunu. Lütfen ölmeyeyim. İşte bu kadar. Bir de kill bende kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz değil mi? Yine ölüyordum.
Katile bağlı.
Ölmedim, kill aldım. Ultimi feda edecektim orada. Yapacak bir şey yok yani. Bak işte doğru yerde ulti kullanalım arkadaşlar. Doğru yerde ultiyi kullandık.
Buraya kadar.
Ölecekken ölmedik ve kill'i ben aldım.
Katledildi.
İki kill'imiz var, yetmez. Bir tane daha almam lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Evet, herkes öldü arkadaşlar.
Takımın bir kule yıktı.
Bakalım. Freya yakalar onu herhalde ya. Hı, yakalayamadı.
Geri çekil.
Ben de Freya yarız. Onlardan bir kişi doğdu şimdi. Bak bana ne yazıyor bak, minyonlar nasıl. Arkadaşlar şu an ne yapayım ben? Şu an ne yapayım? Herkes ölmüş.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Üstten minyon dalgası geliyor. Tank da olsam yani yapacak bir şey yokken minyon tutmak daha mantıklı değil mi? Gerçekten 15 yaşında ergenlerle oynuyorum ya. Oğlum oyun içinde sürekli yazıp insanların moralini bozmayacaksınız. Ben nefret ederim böyle tiplerden arkadaşlar. Asla öyle şeyler yapmam. Dır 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 dır. Ulan bir kere yazarken zaten oyuna odaklanamıyorsun ki.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Bak şimdi Freya'ya da laf ediyor. Bak. Kesin lan kesin kesin, canınız sağ olsun kesin. Şaka yaptım şaka. O ne, kimi kesiyorsunuz siz, kimi kesiyorsunuz ya?
Düşman katledildi.
<laughs>
Lord'la toplan.
İnandılar inandılar. İyi tankladık ha arkadaşlar orada. 3 kişi bize vurdu, dayandık. Kesemediler. Ultimiz gitti ama yapacak bir şey yok. 20 saniye sonra tekrar gelecek.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Abi bak yansıma zırhını çıkmışım. Son itemi değiştireceğim şimdi. Sadece şu kargaşa bir geçsin. Alttan da çok fazla minyon gidiyor. Vallahi durumumuz sıkıntıda şu an.
Geri çekil.
Alt oğlum alt.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar
Balmond bir sal bizi ya.
Takım arkadaşın katledildi.
savaşmaya devam.
Balmond öleceksin. Öleceksin reis. Ulan biz ölmesek iyi ya. Anabi de burada. Abi kes artık Freya onu ya. Güzel.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Alttan minyonlar kuleyi açarlar abi.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Kankam sal beni ya. İşimiz gücümüz var şurada.
Kuleniz yıkıldı.
Git Freya git git. Vallahi açtılar herhalde. Evet açtılar.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Arkadaşlar gardiyan miğferi çıkacağım. Daha fazla savunma yapmanın anlamı yok. Cana ihtiyacımız var. Sürekli bez yapmak istemiyorum.
Evet, Lord'u alırsalar durumumuz çok sıkıntı. Yemin ediyorum çok sıkıntı.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulan yine mi tek kaldım? Hep tek kalıyorum ya. Kaçtır bu hareketi yapıyorum ama. Help me Julian. Tamam tamam, güzel güzel. Franco beni alamaz. Güzel.
Düşman lordu
Ama biz kendisini alırız.
Bir düşmanı katlettin.
Evet, 3 kill'imiz oldu ama Lord'u kaptırdık. Arkadaşlar durumumuz sıkıntı. Bizden ölenler var. Of, ne yapacağız böyle ya. Bu maç sıkıntıya girdi. Toparlamak çok zor. Ne oldu bize böyle ya? Kim böyle, kim gitti sürekli öldü? Kim kimi kastırdı? Çok öndeydik biz.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Arkadaşlar bu maçı vermeyelim ya. Ulan umarım vermeyiz. Git kırmızıyı al, git geri git git git. Kırmızıyı al.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Artık salmaz. Artık alamazsın. Hanabi geldi.
Takım arkadaşın
Lord'u tutun abi. Önde tutun. Önde önde. Aynen. Sokmayın içeriye. Sokmayın. Zaten kimse yok. Bir tek Hanabi var. Hiçbir şey yapamaz tek başına. Nerede lan diğerleri? Aha, üstten geliyor biri. Hanabi kesersek çok iyi olur. Hanabi kesersek çok iyi olur. Kestik bile.
Düşman katledildi.
Of, kestik bile, kestik.
Takım arkadaşın katledildi.
Hepinizi kestik. Güzel.
Düşman katledildi.
Güzel oldu bu. Üst üst üst.
Saldır.
Aman açmasın üst. Arkadaşlar iyi direniyoruz ha. 23 asistim olmuş. İlk 3 kill demiştim. İlk 3 kill oldu. Daha fazla kill'e ihtiyacımız yok. Şu an artık tek, tek önceliğim, tek gayem maçı vermemek arkadaşlar. Bu maçı vermememiz lazım. Evet Franco.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Kaldık mı baş başa? 2 tank. Gel.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
<laughs> Abi yemin ediyorum ömrümden tükendi ya şu minyonları kesene kadar. Hadi toplanın. 5 olun, gideceğiz, bitireceğiz. 5 olun. Her şeyimiz var. Şu an full itemiz. Julian neden oradasın? Julian buraya gel Julian.
Biz masumların kalkanıyız.
Abi 4 kişiyiz ya. Julian. Ulan Julian.
Geri çekil.
Geri zekalı Julian. Bak arkamızdan geldiler. Tuzak ha. Tuzak ha tuzak. Kesin şunu, inanamıyorum, kaçmasın.
Düşman katledildi.
Of, boşa ulti gitti ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulti boşa gitti. Ulan Amon.
2'de 2 attı.
Lan dünkü Amon'a bak ya. Yapma.
Çekil.
Arkadaşlar çok üzgünüm.
Geri çekil.
Bir şey yapamam bunlara karşı. Keserler beni.
Katledildi.
Arkadaşlar gitti maç. Al Julian, tek başına kaldın. Üst koridordasın, Allah senin belanı versin ya. Arkadaşlar bu bir de az önce bana laf ediyordu ha. Gelseydi şu an biz hepsini almaz mıydık? Görmediniz mi canları ne kadar azdı? Dalma dalma, geride dur.
Üstünüz saldırı
Geride dur, dalma ya. Bak bir de dalıyor.
Seri katile bağladı.
Bak yazıklar olsun sana Julian.
İyi oyundu. Üst kuleniz saldırı altında.
Yazıklar olsun. Arkadaşlar elimden gelen bu, kusura bakmayın.